Olduğu için de satmam arabaya. Abi ama niye M dört yavaş, en az üç yüz elli basması lazım. Yok bu oğlum. iki yüz yetmiş iki yüz seksen kafi. Fulledim.
Baksana bir Twitter'a.
Bakayım.
O kadar tatlı çıkıyor ki arabalar.
Ay.
Ay.
Ay. Ananı. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ya. Araba. Ben öleyim, araba gitti ya. Oğlum çok korktum lan. Lan sikim çok korktum ya. Niye patladı abi burası? Hiçbir şey de yapmadık amına koyayım. Geralt öldü değil mi yanda? <laughs> Vallahi ölmüş. Bug E G. Olur abi, bug olur. Yapacak bir şey yok. Dominic. Dominic geçiyordu oğlum. Orada patlayamazdı adam amına koyayım. Bugborn yazmış. Banlayın orospu çocuğunu. Ee, Arda diğer Discord'da da yaz yavrum. Hepsini banlasınlar.
Lan Ares.
Hepsini banlasınlar. Bütün Discord'lardan banlasınlar. Aa! Aa!
Alo Vince. Bir tane konum bir tane konum atıyorum. Benzinlik patlamış, çabuk yardıma gelmen lazım.
Hayır!
Tekim ben.
Hayır oğlum!
Bir ara, araba bul gel çabuk.
Hayır lan!
Ben bekle yetiştireceğim.
Ananı avradı. Lan ne yaptın? Burak ne yaptın amına koyayım ya? Oğlum. Hayır amına koyayım.
Ares.
Abi sikim kişi baygın amına. Abi hayır. Dominik'e C K attı. Hayır.
Tamam ben gel.
Abi hayır ya. Bir dakika. Ne yazmış? Neyse ben de Geralt'ı atıyorum. Ben de atıyorum o zaman amına koyayım. Bir saniye abi, hemen hemen müziği veriyorum. Hemen müziği veriyorum. Yapacağın işi sikeyim Burak ya.
Lan doktor.
En sevdiğim karakterlerden biriydi amına koyayım ya.
Doktor bak.
Evet.
Sedye alıp geliyorum.
E, olayı alayım ben çok kötü gördüm çünkü.
Olayı bilmiyorum. Benzinlikte yan, arabaların yanlarındaydı.
Evet.
Ah be abi hayır ya.
Galiba benzinlik patlamış.
Gerçekten yeni araba almıştı değil mi?
Evet.
Hiç nazarın bu kadar etkilisini görmemiştim ben.
S Q Z G mi? Onu düşünebilirim bu arada.
Var mı başka biri Burak?
Çabuk bak. Çabuk bak, çok kötü.
Ta- ta- tamam bakacağım da beyefendiye bakmam gerekiyor ya.
Bir kişi daha vardı, bir kişi daha vardı orada.
Oğlum hayır. Hayır, hayır.
Tamamdır, ona da bakacağım.
Amına koyayım, hayır.
Yani şu anda önce geldiği için beyefendi hemen bakıp dönüyorum.
Vince orada bir kişi daha vardı, aldın mı? Gerald, Gerald'ı da getir çabuk. Lan Dominic.
Abi hayır ya.
Evet.
Hayır ya.
Nöbetçi bak.
Göremiyorum kendimi.
Doktor bey.
Yüzümdeki yanık yarası mı? O. Abi o kutsal soru ya. Duruma renk doktor altılı zar bırak
Gerald.
Hmm,
karar verecektir.
Bu haliniz ya.
bu kötü.
Abi bunun nabzı atmıyor.
Nasıl lan?
Bakalım.
Nabzı atmıyor Dominik.
Şansa bıraktık abi.
Buna ne olmuş? Bu kim?
Birazcık F R P olsun.
Buradaydı Dominik bu.
Dominic.
Oğlum niye C K attın be ya? Harbi çok üzüldüm şu an var ya. Gerçekten üzüldüm ya. Altı zar yüzünden bir ile üç arası yanık yarası
Gitme Dominik.
normal yaralanmadır. Yok.
Okey, okey.
Allah kahretsin.
İz bırakmadan halledeceğiz. Bu, bu iş bende.
Ohlar var, tühler var. Şansa bıraktık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani yüzümde yara kalabilirdi, ondan yana sıkıntı yok.
Misafire niye gidiyorsun? Gel şuraya.
Abi Dominik ya.
Adam eli ya adam, adam eli ya.
Gerald.
Dominik ya.
Nabzı yok. Aç kapıyı.
Of. Harbi üzüldüm şu anda ya. Çok üzüldüm lan, harbiden çok üzüldüm ya. Çok seviyordum o karakteri ben.
Lan çocuk.
Tamamdır. Kendine geldiğinde acıdan bayılmaması için bir ufak işlem yapalım.
Müslüm nasıl öğrenecek oğlum bunu ya? Ananı sikeyim ya.
Lan ne
Ya bu nasıl bir... Ferit hocam ağzıma vuracak kapıyı açtığım için ama ben buna mecburum.
Aç şu kapıyı. Adamın nabzı yok, nabzı.
Beyefendi kapıya vurma. Bakın zaten bir hastayla
Adamın nabzı yok,
Adamın nabzı
ilgileniyorum
şok mok bir
atmıyor.
ya.
Nabzı atmıyor.
şey yapın şuna.
Tamam bakıyorum.
Seriden analiz hallet, çocuğa bak, nabzı atmıyor. Dominik.
Tamam ee, şöyle yapalım.
Ne oldu lan?
Ben içeri alayım.
Abi ee...
Hemşireler en azından defibrilasyon yapmaya çalışsınlar o zaman.
F. F olsun.
Hemşire hanım siz bir Dominik'le ilgilenin. Defibrilasyonu yapın. Kendine gelirse bilgim olsun, ona döneceğim.
Lan ne oluyor?
Benzinlik patlamış. Yaralı. Dominik
Bir dakika, bu durumu şöyle soracağım abi. Cenk'in zarından negatif geldi. Dominik'in revresini Dominik'e soracağım abi. Dominik karar verecek. Yüzünde yara olup olmadığını. Ona göre çevireceğiz. Kanest bak konunu Alice'in yüzündeki yaranın çevresini uygular.
Tamamdır. Siz dikişe devam edin. Ben Dominik'e bakayım.
Ölmesin ya abi.
Hayır oğlum be. Dominik. Ah oğlum be.
Ne yaptı bu? Nasıl böyle yandı?
iki yüzde şarj ediyorum.
Benzinlik patlamış.
Benzinlik mi patlamış?
Devam.
Bug olmadı oğlum. Bilerek çarpmış amına koyayım, belli.
Bir şey söyle.
Ulan.
Yanıt yok.
iki yüz elliye çıkaralım.
Abi ya. Ben Müslüm'de bunun rolünü öğrendiğimde ne yapacağım? Nasıl tepki vereceğim Müslüm'de?
Lan olsun lan.
üç yüze çıkarıyorum. Çok bir seçeneğimiz kalmadı.
Lan çıkar üstüne çıkar şunu.
Oğlum harbi çok üzüldüm şu anda ya. Arkadaşlar Müslüm C K yani bilmiyorum da hiç belli olmaz be. Nasıl söyleyeceklerine bağlı insanların.
Yani küle çevirmeden önceki son şansımız. Umarım bu sefer başaracağız.
Senin esprini sikerim ben.
O benzinliğe bir daha asla gitmez ama Müslüm öğrenirse. Eğer C K yemezse.
Sen nasıl duyuyorsun içeriye?
üç yüz elli defibrilatörü şarj ediyorum.
C K'lamazsam Müslüm'ü o benzinliğe bir daha asla gitmez abi.
Çekilin. Bastırıyorum.
Benzin bir daha asla içmez.
Bir daha asla benzin içmez karakter. Yanıt yok, kişi hayatını kaybetmiş.
Evet. Hemşire hanım, bir tane sedye alalım buraya. Evet, morga alacağız.
Öldü mü?
Şöyle kapıyı açın siz. Diğerlerine haber verin. Ee, bir sedye getirecekti hemşire hanım. Getiriyor mu?
Ya söylüyordu bana, ben yaptırtmıyordum ona.
Tamamdır. Beyefendiyi alalım.
Abi hayır ya.
Evet, şöyle ben sedyeyi alayım.
Bırak be. Hayır be oğlum ya. Çok seviyordum ben Dominik'i ya.
Ne oldu?
Ee, morga alacağız yani. Şöyle ben içeride bir tekrar en azından otopsi, otopsi raporunu yazana kadar tutayım.
Allah bu şarkıda Dominik'e gelsin be.
Sonrasında Ares Bey'i falan da taburcu edeceğim. Dominik'i alacağım dışarı.
Nesi ne? Dominik öldü.
Evet, gayet güzel tamamlamışsınız. Teşekkür ederim.
Düşmüşüm ben bir kuyuya, bakma öyle, gel yanıma. Dünya güzel,
Sordum Cenk'e. Yara kalma ihtimali mevcut mudur diye.
aklamam hiç günahımı, koy masaya
Cinsine bağlı olarak kalabilir. Durum Dominik bırakılmıştır.
Evet.
ölmek güzel. Söylenen hep yalan.
Ay, pardon, elim kasıldı biraz.
Olsun derse, olsun derse saklarım burada. O onun ameliyatına girmez karakter.
Gerçi ikisi de duymuyor.
Saklar yani anısını. Benim için de fark etmez abi. Ben iki halinde çok seviyorum karakteri. Olumlu. Kalsın kardeşim. Feda olsun sana.
Hmm, umarım iz kalmaz ya. Birazcık kötü dikmişsiniz. Ne yapalım artık. Evet. Ben Ares Bey'i yoğun bakıma alayım.
İz kalacaktır. Kalsın kardeşim. O kadar hakkım var.
Hemşire hanım, ben şimdi bırakacağım. Kendisine gelirse haberim olsun, olur mu?
İyi mi?
Evet evet, Ares Bey'in ciddi bir şey yok en azından.
Nasıl ciddi bir şey yok Cenk?
Ya ciddi bir şey var. Belki iz bile kalabilir ama hani şu anlık kendine gelmesini bekleyeceğiz.
Ah be abi.
Hayati bir şey yok diyeyim. Bir Dominik'in raporunu hazır.